Kuzey. Güney. Gelmedi mi daha? Yok. Ne oldu? Kuzey'i askere almamışlar. askerliğe elverişli değildir diye rapor vermişler. Hadi ya. Ne olmuştur şimdi? de nasıl? Midesi yüzünden. Benim yüzünden. Değil mi öyle? Tabii ki benim yüzümden. Güney! Anne! Bu onun için ne demek biliyor musun sen? Ha? En büyük hayaliydi asker olmak. Hayatta istediği tek şeydi. bizim suçumuz değil. Senin suçun değil. Biz gönderdik onu hapishaneye. Benim yerime ceza çekerken başına ne geldiyse geldi. Orada da rahat durmadığı için oldu olanlar. Orada da başını derdi soktuğu için uzadı cezası. İçeri girmeseydi de başına gelecekti bunlar. Rahat duracak mıydı zannediyorsun? Serseriliğe devam edecekti. Askeri okul sınavlarına girecekti. Kazanamayacaktı yine. İte kaka okuyordu zaten. Allah kahretsin. O kazayı yapmasaydım. Sarhoş sarhoş o oturacaktı direksiyonda. Yine olacaktı Anne. o kaza. Kendi kandırma. Bizim yüzümüzden muaf oluyorsun Ne diyorum sana? Hapse girmeseydi de bir şey olacağı yoktu ondan. O da benim çocuğum. Kötü olmasını ister miyim? Ama o böyle biri. Ben onu böyle kabul ettim. Ama sen başkasın Münih. Her içeriye sen girseydin... ...geleceğini ziyan edecektin. Kendininkiyle beraber... ...benim bütün umutlarımı da dört duvar arasına hapsedecektin. Şimdi artık senin yüzünden, benim yüzümden demenin hiçbir manası yok. Geriye bakmanın da anlamı yok. Ne olduysa oldu. Şimdi nasıl toparlanacağız ona bakalım. Kuzey'i nasıl ayağa kaldıracağız? Bunun yolunu bulalım. Tamam mı?